Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Begüm, mimarlık öğrencisiyim. Şu anda üniversite tercih dönemindeyiz. Bu süreçte bana bir sürü sorunuz geliyor. Bu sorulara cevap vermek için böyle bir üniversite tercih serisi yapmaya karar verdim geçenlerde. Ve bayağıdır da video atıyorum. Ama son zamanlarda gelen sorular bir mimarlık öğrencisinin cevaplamasından çok bir mimara yönelikti. Onun için ben de kanalıma konuk olarak babamı aldım. Babam mimar. Beraber sizin sorularınızı cevaplıyoruz. Bugün de üzerine duracağımız konu bana sürekli sürekli gelen bir soru. Mimarlıkta üniversite ne kadar önemli? Nasıl bir üniversiteye gitmeliyim? İşte kötü bir üniversiteye gidersem işsiz kalır mıyım? Ya da daha iyi bir üniversite için mezuna kalmalı mıyım? Bu tarzda bana yüzlerce soru geliyor. Bu konuyu birazcık babamla tartışalım istedim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda neler görmek istiyorsanız da aşağıya yazarsanız değerlendiririz. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi baba, bana diyorlar ki işte üniversite mimarlıkta ne kadar önemli? Ben işte İstanbul'da ya da devlet üniversiteleri tutmuyor. Başka bir şehre gitsem ileride işsiz kalır mıyım? İşte ya da özel bir üniversitede okursam ileride bana sıkıntı yaratır mı? Ya da işte İTÜ olmuyor, ytü oluyor, mezuna kalmalı mıyım? Bu tarzda bana yüzlerce mesaj geliyor.
Hı hı.
Şimdi bu konuda neler söyleyebilirsin?
Mimarlıkta üniversitenin önemi var mı yok mu tartışılacak bir şey. Öncelikle mesleği seçin. Ya işte eczacılığı kazanamadım bari mimar olayım diyebileceğiniz bir meslek değil. Bu başka bir kültür, başka bir yaşam tarzı mimarlık. Şu üniversitede okuyorum demek yerine mimarlık okuyorum demek çok başka bir şeydir. Yani en kaliteli üniversitede bile olsa göze batmaz ama mimarlık okuyorum dediğinizde bu çok daha değerlidir. Artı elinizde süper en kaliteli resim kağıdı, en kaliteli kalemle resim yapmakla yapan bir e, ressamla, saman kağıdı ve kurşun kalemle resim yapan bir ressam arasında e, önceki bir sıfır önde başlamaz. Çok bir şey değiştirmez. Bence üniversite e, tabii ki önemli ama mimari kültürü olan, mimari background'u olan, e, şehir anlamında da background'u olan e, üniversiteler çok daha önemli. Yine bu konuda isim vermek istemiyorum.
Hayır var ya.
Yani
Hayır söyle. <laughs> Mesela birincisi İstanbul.
yani şimdi İstanbul e, geçmişi olan, Mimar Sinan geçmişi olan bir odtü yine geçmişi olan bir üniversite.
Türkiye için. Şehir.
Yıldız yine öyle. Trakya Üniversitesi şehir anlamında da e, Edirne olarak Selimiye Camisi, Mimar Sinan'ın eserlerini baz alırsanız size başka bir hava katacaktır.
Edirne.
Yani bir de okurken rahat olmanız lazım. Mimarlık zaten normalde lisede okuduğunuzdan çok daha rahat bir öğrencilik hayatı sunar size.
Evet.
Eğlenceli bir öğrencilik yaşarsınız. Tek tek ben kendi zamanımı anlatmayayım. Şimdiki mimarlarla konuşun.
Şimdiki mimar olarak seni getirdim zaten buraya.
Yok, ben şimdi kendi Edirne'deki öğrencilik hayatımı anlatmaya başlarsam çok uzun sürer. Çok zevkli bir mimari okulda okuduk.
Hmm.
Yani yani yeniden geri dönsem bir daha okurum. Hiç problem yok yani. Arkadaşlarımız da hala beraberiz. Şu an herkes bir yerde bir mihenk taşı oluşturdu. Bütün arkadaşlarımız. Boşta bir arkadaşım yok. Yani ben şu anda arkadaşlar arıyor işte mimar var mı, yeni mezun var mı? Bulamıyoruz. Yani yok, ortalıkta mimar yok.
Bu zaten çok ilginç bir ikileme geçiyor. Yani işte çünkü ben senden ötürü böyle biliyorum. Dediğin gibi mesela biz şu anda Düzce'de yaşıyor ailem. Ve Düzce'de kaç tane mimar var?
elli elli beş falan.
Daha olsa iş bulabilir mi?
Yani mimar isterse iş bulur, isterse bulmaz. Yani bu tamamıyla mimarın kendi tercihi. Çalışmak isteyen mimar kesinlikle iş bulur.
Ama işte ondan sonra böyle bana işte iş bulamadığına dair insanlar mesaj atıyor. İşte ücretsiz çalışmak istiyorum. Yine de iş vermiyorlar. Ben bunu bir türlü kafam almıyor.
Şimdi bunların cevabını nasıl öğreneceksin biliyor musunuz? Önce bir mimar olacaksınız. Ondan sonra iş var mı yok mu, para kazanıyor mu kazanmıyor mu, mimar ne iş yapıyor, işte mimarın hayatı nasıl, işte çizim nasıl yapılıyor, iki tane çizikli olmuyor mu falan filan. Bu soruların cevabını öğrenmenin tek yolu önce mimar oluyorsunuz. Onlar hala o konuda konuşsun, hiç sıkıntı yok.
Ya bir de şöyle bir şey var. Bu konu, iş, iş konusuna aslında şimdi çok girmeyelim. Çünkü onunla ilgili e, bir video çektik. E, Mimarlık Üniversite ile ilgili e, konuşmaya devam edecek olursak bu okuduğumuz e, şehir daha önemli o zaman üniversiteden.
Şehir çok önemli. Rahat olacaksın.
Çünkü evet, hem rahat olacaksın.
Edirne, Edirne benim için, benim için e, Eskişehir, Edirne, İstanbul, Bursa, yani bunlar
Bursa tarihi geçmişi olan şehirler olduğu için siz hangi şehirde olursanız orada vakit geçiriyorsun, haşır neşir oluyorsun.
artı. Hı hı, okey, doğru. E, şunu ben çok ön plana tutuyorum, trafik.
Evet.
Okula e, gidip gelmek sizin ekstra bir işiniz olmamalı. Bu yani lanet olsun işte yeniden e, okula gideceğim. Akşam çıkışta evime gideceğim.
İki saat yol geç gideceğim.
Yani ev bulmak, yani hepimiz sonuçta Türkiye gerçeği var yani.
Üç vasıta.
Kolay kolay herkesin çok fazla parası yok. Yani sen ev tutacaksın. Hemen üniversitenin yanında ev tutmaya kalkarsan e, kiralar üç bin dört bin lira başlıyor. Yani ekstra giderleri hariç. Mimarlık normalde e, masraflı bir meslektir e, diyorlar. Öğrenciliği de zordur ama parasal anlamda. Bu da çok büyük bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani aylık beş yüz lira çok rahat yetiyor. Normal bir e, öğrencilik hayatında işte ne harcıyorsanız yüzde yirmi daha fazla harcayacaksınız. Edirne'de okurken okula gitmek bir zevkti. Okul arası mola verdiğimizde işte ders boş olduğu zaman hemen yürüyerek kafemize geçerdik, eğlenirdik ya da işte ne bileyim diskoya giderdik. Akşam çıkışta evimize dönmek, yürüyerek, arkadaşlarla beraber yürüyerek dönebiliyorsunuz. Yani bir zaman kaybetmiyorsunuz, kaybetmiyorsunuz. Artı maketi taşımak, götürmek bayağı bir derttir.
Evet. Tam bir çile.
Yani o özene bözene geceleri sabahlara kadar e, uyumadan uğraştığınız projeleri ve maketi dökmeden kırmadan götürmek e, İstanbul gibi bir yerde çok zordur.
Başarı. Ki bir de diyelim ki götürürken bir şey oldu makete. Hocalar hiç şey de yapmaz ya hani olsun tamam falan. Öyle, dikkat etseydin der. Yani o maket üstünüzden araba geçse, makete bir şey olsa jüriden yine kalırsınız. Yani hiçbir şeyi olmaz yani bunun affı bir şeyi olmaz yani.
Öyle.
İşte babam Trakya Üniversitesi'nde okudu. Ben şu anda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Babamın anlattığı gibi aslında benim de şu anda hayatım. Ben şimdi Beşiktaş'ta okuyorum ama Beşiktaş'ta yaşıyorum. Aynı senin gibi ben de okuldan çıkıyoruz. Yürüyerek işte çarşıya iniyoruz arkadaşlarımla. Maketi hemen iki dakikada okula götürebiliyorum. İşte onun rahatlığını yaşamak çok ayrı ama
Ben onun empatisini yaptığım için sana bunu sunmak istedim. Yoksa e, yurtta kal, şöyle yap, böyle yap diyebilirsin.
evet,
Ama okula gidip gelmek seni zaten yoracağı için mimarlık e, kafa yorgunluğunu kaldırmaz.
evet çok kötü ya. Yani biz zaten evet e işte mimarlık şimdi üniversite olarak e, üniversite olarak düşünmeyin.
E, çok free olman gerekiyor.
Her şehirde bir sürü üniversite var. E, şehir seçin öncelikle. Çünkü mimarlık okurken bütün yani bayağı bir vaktinizi alacak. Sosyal hayatınız da zaten mimarlık üzerine olacak. Sosyal hayatınız dediğimiz şey zaten arkadaşlarınızla gittiğiniz bir müze, işte arkadaşlarınızla gittiğiniz bir arazi gezisi, işte bir ödev yapmak için gittiğiniz bir sanat galerisi. Hani zaten sosyal hayatınızı da genellikle okulla ilgili olan şeyler kaplıyor. Ve şimdi senin bulunduğun şehirde ne kadar tarihi eser olursa, ne kadar böyle bir şey olursa sen o kadar kendini besleyebilirsin. Hani sen eğer hafta sonu e, işte Selimiye'ye gidebiliyorsan Edirne'de ya da işte İstanbul'da yaşıyorsan hafta sonu bir Ayasofya Sultanahmet yapıp gelebiliyorsan bu çok apayrı bir şehirde yaşayan ve hayatını bir kez oraya görmüş bir kişiyle araya bir fark katıyor tabii ki de.
Aynen.
Sen içli dışlı büyümüşsün yani böyle gelişmişsin dört sene boyunca.
Köklü bir üniversitede e, sevmediğiniz, işte beğenmediğiniz bir bölümü okuyup tüm hayatınızı karartacağınıza burun kıvırdığınız bir üniversitede mimarlık okumak çok daha önemli.
Ya kimisi üniversite seçiyor baba.
Seviyorsanız.
Hani mesela işte ben bunu hiçbir zaman anlamıyorum.
Meslek seçeceksin önce. Üniversite seçmekle olmuyor.
Mesela işte İTÜ'de gidiyor saçma sapan bir bölüm okuyor. Sonra diyorlar ki neden bu bölümü okudun ve açıklama şu. Ya ben bölüm değil üniversite seçtim.
İyi.
<laughs> Yani bunu neden yapıyorsunuz ben anlamıyorum. Üniversite herhangi bir bölüm okuyunca ne katıyor ki sana?
Ya tamam, eğitim önemlidir. Sonuçta e, ben eğitime anladım.
Sonra o mesleği de yapmıyorlar ama.
Eğitim almak önemli. E, her insanın eğitme, e, eğitilmesi ya da kendini geliştirmesi e, bence en önemli faktör. E, tabuları yıkmak, at, at gözlüğünü bırakıp hayata başka açı, e, bakış açısıyla bakmak. Ben buna karşı değilim. E, yani en basit üniversitede bile okusanız mimarlığı, ne bileyim e, gidin Erasmus'a katılın.
Bir eğitim alıyorsun sonuçta.
Dünya, yani dünyayı gezmek, işte e, ülke gezmek çok önemli. Empati yapmayı öğreniyorsunuz. E, gelenek, görenekler, artık konfor alanından çıkıp başka dünyaları görmekle e, bakış açınız değişiyor. Hayata bakışınız değişiyor. Tabuları yıkıyorsunuz. Size öğretilenlerle e, bir hayat sürmek yerine çok paran olabilir, çok kazanabilirsin ki mimarlıkta kazanırsın. Yani istersen kazanırsın açıkçası. Ama bazı tabulara sabit kalırsan hayattan zevk almayabilirsin. O parayı da kullanamayabilirsin. E, biraz yırtmak lazım. Yani kabuğu yırtmak lazım. Bu da işte konfor alanından çıkmakla oluyor. Hocalarınızı sıkıştırın. Erasmus'a gidin. Ne bileyim doktora yapın. Bir şekilde kendinizi, kabuğunuzu yırtın. Üniversiteden diplomanızı alın. Aldıktan sonra zaten üniversite size bir balık tutmayı öğretiyor.
Kapı açıyor.
Yani balığı vermiyor.
Evet.
Sahaya çıkınca zaten işte sudan çıkmış balık oluyorsun zaten ilk başta. Üniversite tabii ki önemli. Benim için önemli olan bir an önce okuyup eğitimimi alıp diplomamı alıp sahaya çıkmak. En önemli şey bu. Kendinizi ondan sonra geliştireceksiniz. Mimarlık tamamıyla sahaya çıktıktan sonra kendini geliştirmekle e, mimar olunur. Yani üniversite size e, çok büyük bir katkı yapmaz. Diplomanızı alırsınız, sahaya çıkarsınız. Size bir yol göstericidir. O açıdan e, tabii ki puan alın. Daha kaliteli üniversitede okuyun. Belki e, farklı bir bakış açısı sunar.
İyi bir üniversite tutmuyor. İstanbul ya da işte Edirne, Bursa gibi yerler tutmuyor diyelim. Düzce tutuyor diyelim mesela.
Tutsun hiç fark etmez.
Düzce'nin puanı çok düşük.
Hiç fark etmez.
Sırf hani daha iyi bir üniversite olsun ya da İstanbul olsun diye mezuna kalmalı mı insan?
Kesinlikle kalmamalı.
E ben kaldım.
Hayattan hayattan o senin tercihin. Sen mimarlık kazanamamıştın ki.
Kazanmıştım. Düzce'de de tutuyordu beni.
Ha Düzce. Biraz inatçı olduğundan dolayı.
Tutuyordu. Ben istemedim ama.
Bence e, çok daha zevkli burada okudum. Yani İstanbul'dan çok daha zevkli okudum. Çok önemli değil. Hayattan bir sene e, kaybedersin ya da kaybetmezsin. Ama bir an önce sahaya atılıp, diplomayı alıp sahaya atılıp e, bu işe başlamak lazım. Esas mimarlığı sahada öğreniyorsun. Şantiyede öğreniyorsun. E, hayat sana öğretiyor açıkçası.
Ya o zaman aslında rahatça okuyabileceğin bir şehir seçmek, mümkünse de tarihi geçmiş olan bir şe- şehir seçersen gayet güzel okursun.
Bir an önce seçip keşke.
O da olmazsa herhangi bir şehirde de okunur. Ama e, az önce de konuştuğumuz gibi rahatça yaşayabileceğiniz, maddi zorluk yaşamayacağınız, işte rahat gidip gelebileceğiniz, huzurluca yaşayabileceğiniz bir şehir seçmek önemli.
Hı hı.
Ha ben istemedim. Neden? Çünkü babam bana da anlattı o zamanlar. Dedi işte yok başka şehirde oku falan ama ben kafaya koymuştum yani. Onun için istemedim.
Şimdi bir enstantane anlatayım. Ee, sen de biliyorsun. Benim Moğolistan'da e, Projemizde beraber çalıştığımız e, bir mimar kızımız vardı. Henüz yirmi üç yaşlarında. Geçen bana yazdı ki işte ben e, mesleğimi sevmiyorum. İşte siz bana çok iyi şeyler öğrettiniz ama e, bir türlü e, sevemiyorum. Neden bu diye sordu. Olay şu. Şimdi şehirden bahsediyoruz, mimari yapılardan bahsediyoruz. Moğolistan Ulan Batur. E, mimari açıdan herhangi bir tarihi kültürü yok. E, böyle size ilham verecek herhangi bir yapı yok. Tamamıyla modern mimari üzerine klasik apartman tarzları ve e, silikon cephe giydirmeli e, birkaç e, yüksek bina.
Müze falan da yok.
Tabii malzeme bulmak sorun. Devlet malzeme üretmiyor. Dışarıdan alıyor. Eleman işçi bulmak, kalifiye işçi bulmak sorun. Bir mimarın e, hayalini gerçekleştirmesi için kendisini sahaya çıkıp binayı yapacak hali yok. Kağıt üzerine döker, yapıtı oluşturur ve bunu yapacak materyal, e, ekipman ve ustaya ihtiyacı vardır. Bunlar olmadığı zaman bu işten zevk alma ihtimalin yok. Yani inşaattaki e, herkes birbirlerine zincirleme e, bağlıdır. İnşaat mühendisi, makine mühendisi, elektrik mühendisi, ustalar, kalfa, taşeron hiç fark etmez. Bu bir ekip çalışmasıdır ve çok zevkli bir ekip çalışmasıdır.
Evet.
E,
Büyük bir organ, böyle şey gibi, organizma gibi şantiye.
kesinlikle. Yani olmazsa olmaz e, şeyler hep birlikte çalışmaktır. Yani mimar tabii bu işi organize eden kişidir. E, ondan sonra onun hayallerini e, gerçekleştirecek olanlar işte teknik elemanlar ve işçilerdir. Artı malzeme, kaliteli malzeme. Sen bunu malzemeyi bulamazsan, kalifiye işçiyi bulamazsan e, ve senin hayal gücünü geliştirecek çevre oluşmazsa sen bu işten zevk alamazsın. Mimarlıktan hiçbir zaman zevk alamazsın. Yani bir insan ancak en son görebildiğini hayal edebilir. Yani görmediği bir şeyi hayal edemez. O açıdan e, ne kadar çok malzeme, ne kadar çok detay, ne kadar çok yapı ve gelenek, görenek her şey birbirlerine kilitli. Dünyadaki e, büyük yapılar hep ilham olmuştur. Bugün Ayasofya, ne bileyim Sultanahmet, işte e, ne bileyim Eyfel Kulesi. Bunların hepsi mimari bir eserdir ve e, insan hayatına damga vuruyor, dünyaya damga vuruyor.
Evet. Yani kendini besleyebileceğin bir ortamda olduğun zaman bu işi zevkle okurken de aynısı geçerli.
Evet.
Siz ne kadar sürekli bir yerlerden ilham alabilirseniz, ne bileyim yani İstanbul'da okumanın hani bu açıdan bir artısı oluyor evet. Siz eğer okuldan çıkıp da e, böyle bir Boğaz'da bir vapurla turlayıp işte eve gidebiliyorsanız hani bu size bir ilham olarak geri dönüyor evet, ama İstanbul'da okuyup da her gün üç saat yol çekiyorsanız bu birazcık e, bilmiyorum, metrobüste insan çok ilhamlanamıyor.
Yaşadım, gördüm. Hani birazcık zorlanabilirsiniz.
Aynen.
Onun yerine işte ne bileyim Bursa'da okuyup, e, yani ya da işte tarihi geçmiş olan bir şehirde okuyup çok güzel kendinizi besleyebilirsiniz. Ama şunu da söylemek lazım. Sırf sen İstanbul'da okursam daha iyi bir mimar olurum zannedip İstanbul'da okuyup sonra ama bir kere bile dışarı çıkmazsan, bir kere bile tarihi yerleri gezmezsen, bir Biennale müzeye gitmeye üşenirsen, evden okula, okuldan eve gidersen, jürilerde çok duyuyorum. Hoca diyor ki öğrenciye, çocuğum diyor sen al bu projeyi, biz seni geçirmiyoruz. Al bu projeyi, sen diyor bir süre proje yapma, git biraz gez.
Aynen.
Çünkü gez ki sana bir şeyler katsın. Çünkü eksik oluyorsunuz gezmezseniz. Hani onun için evet, üniversite ne kadar önemli, sizin kendinizi ne kadar geliştirmek istediğinize bağlı olarak. Ee, üniversiteden daha çok şehir önemli, sizin konforunuz önemli. Böyle diyebilir miyiz?
Dersin. Yani bir an önce diplomayı alın.
Yani daha sonra da diplomanı eline aldıktan sonra yaptıkların önemli aslında biraz da. O zaman e, mimarlıkta üniversite ne kadar önemli konusunda size anlatacaklarımız ya da bizim aramızdaki tartışmamız bu şekildeydi. Biz zaten normalde de kendim bildim bileli bu konularda babamla hep konuşuyoruz yani oturup. Ben ona soruyorum, o anlatıyor, ben anlatıyorum okulu vesaire. Ve e, bu süreçte hani benim gibi bu şansı elde edemeyen birçok insan var. Böyle olunca bu YouTube e, kanalında size bunu sunabilmek istedik aslında. Bizim sohbetimize size de dahil edebilmek istedik. Ve ilk videoda çok güzel geri dönüşler aldık. Ve ilk video böyle aşırı kısaydı aslında.
Hı hı.
Hani daha çok istendi. Şimdi bu da ikincisi. Umarım çok beğenirsiniz. Umarım e, destek olmayı unutmazsınız. Ve e, yorumlarınızı artık bekliyoruz o zaman.
Bir çay.
Tamam.
Sıcak olsun.